Merhabalar, videomun ikinci kısmına hoş geldiniz. Bu kısımda veri yapılarının Python üzerindeki temel başlangıç kısmı olan listeler üzerinden metotların hangi kodlara yaradığını ve nasıl çalıştığını göstereceğim. Google'a Python yazıp Python'un sitesine girdiğinizde hem Python'u indirebileceğiniz linki hem de göstereceğim kodlara ulaşabilirsiniz. Kodlara ulaşmak için dokümantasyon kısmına gidip Python dokümantasyonundan tutorial sekmesine geliyorsunuz. Bu sayfa İngilizcedir. Dilerseniz ilk uzantılarıyla Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Benim göstereceğim kısımlar veri yapıları olduğu için veri yapılarına geliyorum ve karşımıza listelerde kullanılan metotlar ve kodlar çıkıyor. Bu kodların nasıl çalıştığını şimdi Visual üzerinden göstereceğim. Visual'a geliyorum ve bir liste hazırlıyorum. Listemin ismi liste olsun. Eşittir deyip köşeli parantez açıyorum ve değerlerimi yazıyorum. Değerlerimi yazarken her bir değerden sonra virgül ekliyorum. Ve listemi görüntülemek için print komutu ile parantez içerisine listemi yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi listem benim yazdığım değerler ile birlikte çıktı ekranında gözüküyor. Şimdi listeme bir değer eklemek istediğimde yazmam gereken kod, listemin ismi yazıp nokta koyuyorum ve append yazıyorum. Append'ın parantezinin içerisine yazdığım değer listeme eklenecektir. Print komutu ile listenin en son güncel halini yazdırıyorum tekrardan ve çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi eklediğimiz 10 değeri listenin en sonuna eklenmiş durumda. Fakat ben listemin en başına veya arasına bir yere farklı bir değer eklemek istediğimde, yani append komutu dışında bir komut ile eklemem gerektiğinde hangi kodu kullanacağım? Yine aynı şekilde listemi yazıyorum ve insert komutunu yazıyorum. İlk öncelikle hangi değeri hangi aralığa yazdırmak istiyorsam o aralığı yazıyorum. Sonra da eklemek istediğim değeri yazıyorum. Ardından print ile listemi yazdırıyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere 0 en başa eklenmiş durumda. İlk önce değer aralığını yazıyoruz. Yani 0 yazmamızdaki sebep değer aralıkların sıfırdan başlaması. Ben buraya 0'ı en başa yazdırmak için 1 yazsaydım eğer 1'in sağ kısmına yazdıracaktı. Çünkü değer aralıkları 0, 1, 2, 3, 4 diye gider. Bu yüzden 0'ı en başa yazdırmak için, yani bir değeri en başa yazdırmak istediğimizde insert'tan sonra 0 değerini yazıp sonra yazdırmak istediğimiz değerin kendisini yazıyoruz.
Bu şekilde listemizin arasına veya başına bir değer eklemek mümkün oluyor. Eğer listede istemediğimiz bir eleman varsa, mesela 4'ün yanına bir tane 7 değeri ekleyelim ve bunu kaldırmak isteyelim. Bunu iki farklı şekilde kaldırabiliriz. Liste nokta remove komutu ile 7 değerini yazarsam listemizde hem 4'ten sonra hem de 6'dan sonra bir 7 değeri geldiği için remove komutu listede ilk karşılaştığı değeri kaldıracaktır. Tekrar print ile listemi yazdırdığımda bunu göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi listemiz 0'dan 10'a kadar sayıları içeriyor ve sadece bir tane 7 var. Bir önceki satırda 4'ten sonra da 7 vardı ve 6'dan sonra da 7 vardı. Fakat 4'ten sonraki 7 kalktı. Remove komutu ilk karşılaştığı değeri siler. Şimdi ise en sondaki değeri ekrana yazdırıp sildiren komutu göstereceğim. Bunun için ekrana yazdırmak işlevi olduğundan dolayı print yazıyorum. Listemin ismini yazıyorum ve pop yazıp parantez açıp kapatıyorum. Ve son olarak bu en son değeri silip ekrana yazdırdığından dolayı listemin en son halinde görmek için tekrar print komutunu yazıyorum ve listemi ismiyle parantezin içerisine yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi en sonda 10 değeri vardı. 10 değerini ekrana yazdırdı ve print ile tekrardan listeye yazdırdığımızda listenin en sonki güncel halinde 10 değerin olmadığını görüyoruz. Bu videomda şimdilik bu kadardı. Diğer videomda diğer metotların hangi amaçla ve nasıl yazıldığını göstereceğim.